Buyurun. Hoş geldin yenge.
Ne oldu çocuklar? Sami nereye gidiyor?
Ha, vallahi bilmiyoruz yenge. Handan yenge geldi, bir şeyler söyledi, aceleyle çıktılar.
Aa, Handan Hanım da mı buradaydı? Ben Handan Hanım'ı görmedim. Bir tek Sami'yi gördüm arabaya binerken.
Vallahi birlikte gittiler yenge.
Ha şeydir o ya. Tamam. O iş içindir. Sami sabah söylüyordu. Ha, anladım anladım. Tamam. Odur. Sami, ne oldu?
Yok bir şey.
Hoş geldin usta.
Hoş bulduk.
Ya bir terslik mi oldu?
Yok bir şey dedim ya.
Ya olmuş bir şey işte. Niye söylemiyorsun ki?
Ya yeni bir şey yok. Gelme üstüme üstüme ya.
Üstüne gelmek için değil. Yani anlatmak, dertleşmek istersin diye. Hani bir şey varsa paylaşmak için.
Fesubhanallah. Fesubhanallah. Ya oğlum bu tepsi niye içeride duruyor ya? Süs olsun diye mi çıktı bunlar fırından? Niye konmuyor cam mekana? Allah Allah! 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor sizi ya. Kaytarıp duruyorsunuz sürekli.